Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an yüz kırk dokuz ve yüz ellinci sayfayı seninle birlikte çözeceğiz. Ve sıralamanın devamıydı arkadaşlar. Mutlaka sıkı bir şekilde çözmüşsündür sen. Hadi gel sıkı bir şekilde beni dinle bakalım, özelliklerimizi nasıl veriyoruz ve nasıl ilerletiyoruz. Hadi gel başlayalım. Hazırsak ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi bize muhtemelen sınavlarda böyle sorular gelecek zaten. Bir aralık verecek. O aralığa göre sıralama isteyecek. Kolaydır, çok basittir. Ee, önce gel senle burada yüz sekseni sekize bölerek başlayalım. yüz sekseni sekize bölersek aslında kırk beşi ikiye bölmektir. Yani A değeri yirmi iki buçukla arkadaşlar kırk beş derece arasında bir değer olacaktır. Ben burada A değerini arkadaşlar ne vereyim? otuz derece vereyim. Hocam herhangi bir değer versek olur mu? kırk versek olur mu? Olur. yirmi beş versen yine olur. Hiç fark etmez. Yerine yazdığın zaman mutlaka o sıralamayı bulabilirsin. O halde x eşittir sin altmıştır. Burada arkadaşlar y eşittir kosinüs altmıştır. Burada da z eşittir tan altmıştır. Şimdi ben sana şu bilgiyi vermiştim. Bir sıralama yaparken mutlaka onları sin ve tan cinsinden yaz ki açı büyük oldukça değer de büyük olsun. Yani biz bunu sin otuz olarak yazarsak en büyük açı zaten demiştik. E, açımız kırk beşten büyükse tan her zaman büyüktür. Sonra x gelecek, sonra da y olarak sıralayabiliriz. Z, x, y nerede var? Sadece C seçeneğinde bulunması lazım. Buradayız. İkinci soruda bize e, alfa beta'yı vermiş. Hangisi yanlıştır demiş. Tan beta. Bir de arkadaşlar A B değeri, yani bu değer B C'den daha büyüktür demiş. Aslında şunu diyebiliriz. Bu değer arkadaşlar yüz seksen eksi alfa değil mi? O halde A B değeri daha büyükse şuna göre yapacaksın. yüz seksen eksi alfa büyüktür beta'dan, at diğer tarafa yüz seksen alfa artı beta'dan daha büyüktür. Yani alfa artı beta dediğim şey yüz seksenden daha küçüktür. Aslında şunu da diyebilirsin. Hani basit bir mantık olarak söyleyeyim. Atıyorum ben buraya değer ver. kırk derece ver. Buraya da arkadaşlar elli, yüz otuz, yüz kırk derece olsun. kırk mı olur? Evet, yüz kırk, pardon elli derece olur. Çok özür. Burasının yüz otuz olması lazım. Böyle de yapabilirsin. Böyle yaparsan net çıkar. Daha kolay bulabiliriz. Tan beta birden küçük müdür? Tan B zaten tan kırk. kırk beş zaten bir olduğu için tan kırk birden küçüktür. Doğru. Tan alfa eksi birden küçük mü? Tan alfa zaten yüz otuz arkadaşlar. Biz bunu şöyle çevirebiliriz. yüz seksen eksi elli dersek yüz otuz olur. Şöyle çevirsek tan ikinci bölgede eksidir. İsim değiştirmez ama tan elli diye yazılır. Tan elli zaten birden büyük bir sayı. Eksiyle çarparsan eksi birden küçük bir sayı olur. Demek ki burası da doğrudur.
Tan alfa ile tan beta sıfırdan küçüktür demiş. Bu ikinci bölgede olduğu için eksidir. Bu birinci bölgede olduğu için artıdır. Burası da doğru, sorun yok. Sin alfa arkadaşlar iki de olsa bir de olsa fark etmez, artıdır. Sin beta zaten birinci bölgede olduğu için artıdır. Burası da doğru. Kosinüs alfa sin beta'ya eşit midir? Ben buraya ne yazacaktım? Yani alfa artı beta yüz seksenden küçük gelecek. Yani şunu diyebiliriz. Gel diğer, direkt diğeri yerine yaz. Kosinüs yüz otuz e, sinüs kırka eşit olma ihtimali yok zaten. Kosinüs yüz otuz eksi sin kırk elli, yani açısal değerler aynı gelse bile eşit olamaz. O da bizi E seçeneğine götürecektir. Geldik bu sayfa üçüncü sorumuza geldik. Burada da arkadaşlar bize açılar verilmiş. Bu açılara dediğim gibi değer vererek yaparsan daha kolay yorumlayabilirsin. Alfaya atıyorum otuz ver. Beta'ya da doksandan fazla yüz on ver. Hocam oraya elli buraya yüz kırk versem olur mu? Hiç sorun yok, olur. Hangisini denesen dene. Sıkıntı yok. Kosinüs alfa dediğimiz şey kosinüs otuz. Kosinüs beta dediğimiz şey de kosinüs yüz ondur. İşte bu ikinci bölgede olduğu için eksi. Burası artı olduğu için eksi artıdan her zaman büyüktür. Bu doğru geldi. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. E yine buradan tan otuza tan kaç diyelim yüz on. Yine tan otuz birinci bölgede artı, bu ikinci bölgede eksi olduğu için direkt işaret olarak kıyaslayalım. Değer bile bulma. Demek ki burası da doğru, sorun yok. Sin alfa artı sin beta sıfırdan büyük mü? Alfa da birinci bölgede artı, e, beta ikinci bölgede artı. Zaten toplamları mutlaka artı gelecek. Hepsinin doğru olduğunu söyleyebilirsin. Dördüncü soruda yine arada bir değer veriyorsun. O değere karşılık aşağıda onları yerine yazıyorsun. Yani burası kırk beş ile doksan arasındaysa arkadaşlar ben buraya ne diyeceğim? altmış derece diyebilirsin. yetmiş de diyebilirsin. Fark etmez. Gel yerine yazalım. Tan altmış, sin altmıştan daha büyüktür. Zaten bunu biliyorsun. Sorun yok. Geldik buraya arkadaşlar. Sin altmış mı daha büyüktür? Kosinüs altmış mı daha büyüktür? Biz bu kosu sine çevirirsek sin otuz yapar. Birbirini doksan dereceye tamamladığından dolayı sin altmış sin otuzdan daha büyüktür. Burası da doğru. Ee, buraya geldik arkadaşlar. Tan altmış mı daha büyüktür? Kotanjant altmış mı? Ben bu kot altmışı tana çevirirsem tan otuz yapar. Tanda açı arttıkça değer artacağından dolayı burası da doğrudur. Sorun yok. Geldik tan kaç altmış? Tan altmış birden küçük değildir. Aksi birden daha büyüktür. İşte bu yanlıştır. Kosinüs zaten sin ya da kos arkadaşlar en fazla bir olabilir dedik. Arada bir açı olduğu için bu birden küçük gelecek. E burası da doğru. Sorun yok. Sadece D şıkkı yanlıştır. Geldim beşinci soruya. Üçüncü bölgede pozitif yönlü bir üç açının X, Y, Z'dir demiş sıralaması. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar buradaki sıralamaya bakarsak üçüncü bölge.
Soruya şöyle yaklaşalım. Ben bu x, y, z açısını arkadaşlar kullanırken x'e şunu diyeyim istersen yüz seksen artı a diyeyim. Olur mu? Çünkü üçüncü bölgede ya. Buraya da arkadaşlar yüz seksen artı b diyeyim. Buraya da yüz seksen artı C diyeyim ki eşit olduğunu görmen açısından bunu böyle yazdık. Sonra gel bunları çevirirsek şöyle bir çevirebiliriz. Yani ben buraya eksi sin A diyebilirim. Buraya arkadaşlar eksi B diyebilirim. Buraya da eksi sin C diyebilirim değil mi? Şöyle yazdık onu da sin C diye. Bunu şu hani bu zaten eksi bir bölü üçe eşitti. Niye yazmıyoruz? Evet. Burası arkadaşlar eksi bir bölü beşe eşitti. Burası da zaten şöyle yazayım bunu da eksi bir bölü altıya eşitti. Ve ben bu eksileri silersem şöyle olacak o zaman. Sin A eşittir bir bölü üç oldu. Sin B eşittir bir bölü beş oldu. Buradan da arkadaşlar sin C eşittir bir bölü altı gelmiş oldu. Şimdi buraya baktığımız zaman açısı büyük değer daha büyüktür. Yani biz bunu alırsak arkadaşlar A daha büyüktür. Şöyle alırsak B'den en büyük en küçük de C olarak bulunur. Şimdi biz burada bu yüz seksen eklediğimiz zaman hepsine zaten yüz seksen eklediğimizde demek ki A'nın ya da X, Y, Z'yi karşılaştırırken içindeki açının değeri büyük olan daha büyüktür. O zaman şunu diyeceksin. X büyüktür, Y büyüktür, Z olarak alacaksın. Hocam burada eksi bir bölü üç olması önemli değil. Çünkü biz hepsini sana sıralayarak açıkladık. X, Y, Z nerede var? O da C seçeneğinde mevcuttur. Altıncı sorudayız. Bir üçgenin özelliğini kullandırmış bize. Ve ikisi de arkadaşlar ikizkenar üçgen. Bizden A ve B açısından nazaran bunları sormuş. Şimdi şunu biliyorsun. Biz buradaki açılar, mesela buraya M açısı diyelim. Burası da aynı olacak M açısı. Yani iki tane M artı alfa eşittir beta. Neydi bu? Şalvar kuralıydı. üç tane iç açının toplam bir tane arkadaşlar B'ye eşit gelecektir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Buna nazaran arkadaşlar B açısı büyüktür A alfa diyebilir miyiz dedik değil mi? Bunu böyle yazdık. B açısı alfadan daha büyüktür ikizkenar üçgen olduğu için. Gel o zaman senle bunları kıyaslayalım sıra sıra. Sin alfa mı büyüktür, sin beta mı daha büyüktür dediğimiz zaman. Burada arkadaşlar açısı büyük olan daha büyük olduğu için bu yanlıştır. Yani şunun daha büyük gelmesi lazım. Bu iptal. Cos alfa mı cos beta mı daha büyüktür? Şunu demiştik biz. Kosinüs de arkadaşlar açısı küçük olan neydi? Daha büyüktü. Demek ki bu doğru, sorun yok. Tanda da sin gibi açısı büyük olan daha büyük olacak. Yani bunun da yine böyle olması lazımdı. Bu da yanlış. Sadece iki seçeneğimiz doğrudur. Yedinci sorudayız. Gel yine seninle değer vererek soruyu çok kolay bir şekilde çözmeye çalışalım. Geniş açılı bir üçgen zaten alfa, beta, teta var. Alfa doksan dereceden büyükse yüzde. Yani burada kesin var, tutar zaten. Beta teta'dan büyükse arkadaşlar geriye seksen derece kalır. Demek ki beta'ya elli, buraya da otuz desek hepsini tamamlamış oluruz. Gel aşağıda bu değerleri yerine yazarsan rahat çıkartabilirsin.
Tan alfa artı beta. Alfa artı beta arkadaşlar yüz elli olduğuna göre tan yüz elli mi daha büyüktür? Alfa artı teta dediğimiz tan yüz otuz mu daha büyüktür? Şimdi gel bunu kıyaslarken çevirerek bulabilirsin. Ben bunu yüz seksen eksi otuz yazarsam eksi tan otuz olarak gelir. Bunu da arkadaşlar yüz seksen eksi elli yazarsak eksi tan elli gelir. Normalde tan elli daha büyüktür ama negatif olduğu için tam tersi olacak. Bu yani doğru olacaktır dedik. Birincisi doğru. Geldik ikinciye, kosinüs. Açarsak bunu beta artı teta. Beta artı teta arkadaşlar seksen yapar. E, alfa da zaten kosinüs yüz yapar. Şimdi kosinüs yüz ikinci bölgede bir açı ve artıdır. Pardon, eksidir. Kos seksen artıdır. Yani ben bunun eksi bunun artı olduğu yerde eksiye büyük diyemeyeceğimden dolayı iptal. Geldik buraya sin alfa artı teta. Alfa artı teta zaten sin otuz, sin yüz otuz yapar. Büyük müdür sinüs alfa artı beta yani yüz elliden? Bunu çevirerek karar verebiliriz. Yani ben bunu şöyle çevirsem sinüs yüz seksen eksi elli desem ikinci bölgede burası sin elli yapar. Buna da arkadaşlar sinüs yüz seksen eksi otuz desem burası da zaten sin otuz yapar. Sin elli sin otuzdan daha büyüktür. Doğru. O zaman bu da kesin doğru. Cevabımıza bir üç yani E şıkkı diyeceğiz. sekizinci sorudayız. A B C üçgenin iç açıları alfa, beta, teta'dır. Bunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Sin alfa cos beta'nın çarpımı sıfırdan küçüktür. İç açılarsa ve sıfırdan küçükse bunlardan bir tanesi kesinlikle negatif olacak. Şimdi sin'i birinci ya da ikinci bölgede alsan hep pozitif çıkacağından dolayı burası arkadaşlar kesinlikle pozitiftir. Sin bir ve iki de pozitif. Burası kesinlikle arkadaşlar negatiftir. Yani kosinüs beta sıfırdan küçüktür değil mi? Kosinüs beta sıfırdan küçükse beta doksan dereceden büyüktür. Yani geniş bir açıdır dedik. Tan teta birden büyükse arkadaşlar e, teta değeri teta değeri arkadaşlar kırk beşten büyük, doksan dereceden küçüktür. Yani teta doksan ile kırk beş arasında bir sayıdır. O halde ben buna gel değer vereyim. Burada arkadaşlar beta'ya ben ne diyebilirim? Şöyle yazarsam beta'ya doksan beş diyeyim. Yani ne verirsen ver kurtarır zaten. Alfa'ya arkadaşlar elli diyelim. Geriye kalan, pardon bu teta'ydı. Teta'ya da elli diyelim. Geriye kalan da alfadır. Topladığımızda yüz kırk beş yapar. Demek ki ben buraya da otuz beş dersem sağlar. Şimdi beta en büyükleri doksan beş ile. Sonra sırada teta var arkadaşlar. Beta, teta ve alfa sıralamaya bu şekilde dahil olacak. Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorum gerçekten güzel bir soru. Şimdi ben bunu açı olarak hangisinin büyük küçük olduğunu nasıl karşılaştıracağım diye soracak olursan zaten hepsi dar açı, onu biliyorsun.
Tanlarını bulursan açılarını karşılaştırman daha kolay olur. Hocam nasıl yani? Şöyle yani. Diyelim ki tan beta neye eşittir tan beta? bir, iki, üç, dört, dört bölü bire eşittir. Yani dört bölü birdir. Tan alfa neye eşittir arkadaşlar? Bakın tan alfada karşısı bir, iki, üç, dört, dört bölü ikidir dedik. Tan teta neye eşittir dediğimizde karşı bölü komşudan üç bölü birden üç gelecek. Yani aslında bunların hepsi kırk beş dereceden büyük. Yani bunların zaten şu ikiye eşittir. En küçüğü alfadır. Ortancası teta'dır. En büyüğü de arkadaşlar beta'dır. Ben bunu bu şekilde sıralayacağım ve burası doksan dereceden küçüktür. İşte senden böyle bir sıralamayı kullanmanı isteyecek. Beta alfadan daha büyük müdür? Kesin büyüktür. Beta artı teta, yani şunlardan beta artı teta doksan dereceden büyük müdür? Hani ikisi kırk beş dereceden büyük olduğu için doksan dereceden büyük olması zaten e, kesin doğru. Sekant teta mı sekant alfa mı? Biz sinüsünü bulamazken bunu nasıl bulacağız? Şöyle düşün. Burası arkadaşlar bir bölü kosinüs teta yapar. Bu da bir bölü sinüs te, e, yine kosinüs alfa yapar. Şimdi ters çevirirsek bunları, hatta şöyle yapalım gel. Bu kalsın burada. Biz bunların koslarını kıyaslayalım. Yani kosinüs teta mı daha büyüktür? Kosinüs alfa mı daha büyüktür? Dedik ya açı büyürse kosinüste değer küçülür. Yani kosinüs alfa kosinüs teta'ya göre daha büyüktür. Çünkü daha küçük. Ve biz bunu ters çevirdiğimiz zaman eşitsizliği unutma. Eşitsizliği ters çevirirsek arkadaşlar bunlar ne olur? İşaret yön değiştirir. Yani bir bölü kosinüs alfa olur. Yani iki ile üçü düşün. Ters çevirdiğiniz zaman bir bölü iki mi daha büyüktür? bir bölü üç mü daha büyüktür dediğimde bir bölü iki daha büyüktür. Yani cos theta cos alfadan daha büyüktür. Bir kere daha çevirirsek burası sekant theta olur. Büyüktür. Sekant alfa olması lazım. Sekant theta sekant alfadan büyük ifadesi o halde doğrudur. Çünkü biz bunu ispatlayarak bu şekilde getirdik. Yani o da E şıkkıdır. onuncu soru yine güzel bir yorum sorusu. Gel birlikte bakalım. Sin alfa ile sin teta'yı topladığımız zaman sıfır gelmiş. Bu nasıl sıfır gelebilir arkadaşlar? Demek ki sin alfanın mutlak değeri eksi sin alfa çıkmış. O halde arkadaşlar sinüs alfa sıfırdan küçük bir sayıymış ki önüne eksi aldığı zaman pozitif çıkacak değil mi? Öyle düşünebilirsin. O halde alfa değerini şunu diyebilirsin. Alfa değeri kesinlikle yüz seksenden büyük, üç yüz altmıştan küçük bir sayıdır. Ki iki ve üçüncü bölgede olduğundan dolayı bu ne çıksın arkadaşlar? Ee, eksi çıksın, tamam. Böyle alabiliriz. Şimdi tan teta'yı tan içler dışlar çarpımı yaparsak tan alfa eşittir tan teta oluyorsa pardon tan alfa oluyorsa ya bu birinci bölgededir ya birinci bölgededir ya da arkadaşlar üçüncü bölgededir gibi. Bak şimdi bunu, bu durumu ve bu durumu sağlayan seçenek nedir? Ona bakacaksın. Bu birinci ve üçüncü bölgede olabilir. Bu da arkadaşlar üç ve dörtte olabilir. Demek ki alfa açısı kesinlikle üçüncü bölgededir. İkisini ortak ya da ikisinin ortak olduğu yer yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasındaki bir bölgeye denk gelmesidir. Tamam, alfayı ben bu şekilde düşüneceğim ve yorumlarını bu şekilde yapacağım. Cos alfa eksi cos alfa mıdır? Zaten üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için bu doğrudur. Şimdi sin alfa kot alfadan daha mı büyüktür? Üçüncü bölgede sin eksidir, kot artı olduğundan dolayı bu kesinlikle yanlıştır. İptal. Sin alfa ile kos alfanın çarpımı sıfırdan büyük müdür? Zaten kos alfa da eksidir. Kos, e, sin alfa ya da kos alfa da eksidir arkadaşlar. Sıfırdan büyük gelecek. Bu da doğrudur. Cevabımız bir ve üç olan D şıkkıdır. Geldim on birinci soruya. Şimdi burada bize teta arkadaşlar ne vermiş? sıfır ile yüz seksen kırk beş arasında vermiş. Yani biz buraya otuz diyeceğiz değil mi? Gel bu otuzu yazarak bunları kıyaslayalım. Yani sinüs e, teta arkadaşlar otuz dersek alfa artı otuz yapar. Buradan da sinüs alfa artı beta yapar. Demek ki sinüs alfa artı otuz alfa artı beta'dan daha büyük bir sayıymış. Burada nasıl kıyas edebiliriz? Bunlar sinüsü zaten içi büyük olan daha büyüktü değil mi? O yüzden birinci bölgede aldığımız zaman muhtemelen birinci bölge diyecekti bize onu. Belki söylememiş olabilir. Alfa artı otuz büyüktür. Alfa artı beta olacak. Bu alfalar giderse demek ki beta değeri otuzdan daha küçüktür bu cepte. Yani beta değeri aslında teta değerinden daha küçük olarak kayda geçer. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Yine biz bunu şöyle yapabiliriz. Kosinüs beta artı teta büyüktür. Kosinüs beta artı alfa alfa diyelim. Şurası da arkadaşlar unutma. Bu da tam tersi bir olay var. Yani kosinüsün içi küçük olursa daha büyük olacak. Yani beta artı teta beta artı alfadan daha büyükmüş. Şunlar giderse demek ki alfa değeri teta'dan daha büyük gelecek. Şimdi alfa teta'dan daha büyük. Bu da arkadaşlar teta beta'dan daha büyükse demek ki alfa en büyük değeri, sonra teta gelecek. Sonra da beta gelecek. Alfa, teta ve beta olarak sıraladığımızda o da C olarak sıralanacaktır. Ama burada keşke A B C'ye dar açı deseydi. O daha böyle soru oturaklı olurdu. Ama bu şekilde çözünce de çıkmış oldu. Geldik bir iki bin yirmi üç A Y T sınav sorusuna, gel birlikte değerlendirelim. yüz otuz beş ile yüz seksen arası, yani burası yüz otuz beş derece, burası yüz seksen derece olduğuna göre ben buraya arkadaşlar yüz elli derece diyebilirim.
Dedikten sonra gel işarete bakalım. Sinüs üç yüz çarpı tan yüz elli. Sin üç yüz zaten üçüncü bölge, e, üçüncü bölgede mi? dördüncü bölgede eksidir. Tan ikinci bölgede eksidir. Eksi ile eksiyi çarparsak artı çıkar. Geldik buraya arkadaşlar. Kosinüs üç yüz ile kotanjant üç yüzü çarptığımız zaman kosinüs üç yüz dediğimiz şey kaçıncı bölgede? Ee, ikinci, bir dakika hesaplayalım. Üçüncü, dördüncü bölgede artıdır. Kotanjant dördüncü bölgede eksidir. Çarparsak eksi gelir. Geldik buraya. Burada da arkadaşlar yine sinüs yüz elli ile çarpı kotanjant üç yüz olacak. Sin yüz elli zaten ikinci bölgede artıdır. Kot da eksidir arkadaşlar. Bunları çarptığımızda eksi gelecek. Artı eksi eksi olan B seçeneği çıkacaktır. Evet gençler, on iki tane soru vardı. Detaylı bir şekilde çözdüm sana. Umarım verimli olmuştur. Bakalım yorum kısmına yorumlarını eklersin. Şimdi senle bu birinci bölümü kapattık. Şimdi benim için önemli olan bir bölüme geçeceğim. Kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve sin alan teoremi. Bunları mutlaka sıkı bir şekilde takip et. Kolay teoremler, mantığını sana yine özet vererek anlatacağım. Onları takip edersek güzel bir gelişim gösterebiliriz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle diyorum.